Arkadaşlar merhaba. Şu an işleme gelen bir aracımızı göstermek istiyorum sizlere. Aşırı derecede bir kılcal çizik mevcut araçta. Boyada matlaşmalar aynı şekilde bunda da söz konusu. Yani görüldüğü üzere her yeri buram buram çizik dolu. Şimdi aracı kaputu ortadan ikiye böleceğim. İşlem yapılan tarafla yapılmayan tarafı birazdan sizlere göstereceğim. Aradaki büyük farkı siz de görüp şok olacaksınız.
Boom, big gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is getting rude. Boom, all I need more space, so give me more room. Brain any sun, boy, I don't be any tune. Bad man got some uh, P F in a zoo.
Evet, şu an e, aracımıza yarım kaput temizliği yapıldı. Görüldüğü üzere ince ve kalın iki kat pasta atıldı. Daha bunun boya koruması, cilası ve seramik kaplaması var. Buna rağmen aradaki farkı görüyorsunuz.